Yurttaşlarımız elektrik ve doğalgaz faturalarını ödeyemiyorlar. Ödememek ayrı bir şey, ödeyememek ayrı bir şey. Yurttaşlarımızın büyük çoğunluğu yoksulluk sınırının altında, açlık sınırının altında bir gelire sahip ve elektrik ve doğalgaz faturalarını ödeyemiyorlar. Bunun sonucunda ne olacak? Doğalgaz dağıtım şirketleri biliyorsunuz yandaş şirketlerin elinde. Onların vicdanı yok. Onların insafı yok. Ne yapacaklar? Yurttaşlarımızın elektrik ve doğalgazını kesecekler. Biz H D P olarak değerli arkadaşlar, meclise bir yasa teklifi sunduk. Yasa teklifimize göre elektriğin ve doğalgazın bir hak olduğunu söylüyoruz değerli arkadaşlar. Elektrik ve doğalgaz lüks değildir. Bir ihtiyaçtır. Ve elektrik ve doğalgaz haktır değerli arkadaşlar. Ve yasa teklifimizde önerimiz doğalgaz ve elektrik borçlarını ödeyemediği için ne evlerde ne iş yerlerinde doğalgaz ve elektriğin kesilememesidir.